Çek fotoğrafı.
Hadi Ege. Ege aşağı in.
Ege!
Ustanın iyisi tuttuğunu koparır.
Ege! Elini ıslat elini.
Ege sen
Abi ben aklımda böyle bir şey geçiriyordum, bir dakika.
Zenci.
Ege sen sallanma birader.
Bu
Aman.
Bir dakika abi.
Kafasını abi.
Bir şansım daha yok mu ya?
Kayak market. Onu da oraya koy.
Şimdi
Aynen abi.
Dur.
Ganga mı geçeceksin YouTube'da?
ben anladım dalgayı, ben anladım abi.
Su.
<laughs>
Sen baştan da anladın zaten değil mi? Baştan da anladın.
Sen de
Hadi Ege. Su al Ege. Susuz olmaz Ege. Hadi. Islat Ege parmaklarını sok içine Ege.
Sok iki elinle sok oğlum.
Kayganlaştır Ege. Sok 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 sok.
Oğlum sok mu?
Ege. Çıkışta tezgah bize kalır değil mi?
Buraya artık.
Yarın gelecek bir seyyah daha var, onlar da keşfe yapalım.
Fantastik bir şekilde.
Sanatçı ne düşünmüş burada bunu yaparken arkadaşlar?
Sanatçı düşünmeden yapmış. Çok kötü şeyler düşünmüş.
Sanatçı düşünememiş.
Gevrek yapıyor. Gevrek yapıyor, gevrek. Yalnız Ege'nin tarzı çok farklı.
Başkası Mamak da Ege ya.
Hiç benzemiyor arkadaşlar.
Sanat budur abi. Neyse devam.
Ege teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Sanata katkılarından dolayı.
Çok güzel şeyler yarattın bize.
Alkış yap, alkış, alkış yap, alkış.
Gururumuz.
İleride ne